Evet. <clears throat> Midemde oluşan problemlerden dolayı çay içmem kısıtlandığı için günde 2 tane ile kendimi sınırladım. Ama ağzımın asla boş durmaması isteğinden dolayı günde 5-10 bardak yeşil çay falan içiyorum. Umarım o çay içme lafı yeşil çay için de geçerli değildir. Çünkü çok fazla <laughs> yeşil çay içiyorum. Normal çay içemediğim için. Ama şimdi mantık olarak bakacaksak çay, yani yeşil çay içinde çay geçiyor. Bence onu da alıyordur herhalde ya. Ya ben 7 aydır günde 10-15 bardak yeşil çay içiyorum. Umarım almıyordur. Neyse bundan sonra içmeyeceğim. Bak tam şu an aydınlandım. Ulan o da çay. <laughs> Yeni aydınlandım şu an. Neyse ya, of. Ama bir şey içmem lazım. Bak ben normalde sürekli yemek yerdim. Yemekten sonra abur cubura dalanırdım. Ondan sonra çay içerdim. Benim ağzımın boş durmaması lazım. İyi şeyler olmuyor yoksa. Evet. <clears throat> Evet, sesimden de anlayabileceğiniz üzere yeni uyandım yine. Dün var ya, dün fena bir şey oldu bak. Yeni kendime geliyorum. Dün ben kafayı yiyecektim. Yani dedim ki Allah kahretmesin böyle şeyi ya. Anlatacağım şimdi, bir saniye bir toparlayayım da kendimi. Bu arada kargom da yola çıkmış. Yurt dışından bir şey söylemiştim. Normalde Mayıs'ın başında gelir yazıyordu. Kargo bugün Ankara'ya gelmiş ama kargo beni hiç sevmediği için, hiçbir kargomu getirmediği için inşallah getirir diyorum ama getirmeyecek galiba. O da şeyden mesela, ben bu arka plandan sıkıldım artık, anladın mı? Bence izleyen biri varsa o da sıkılmıştır. Benim yayın zamanlarından, ben bir ara yayın açıyordum. O zamanlardan kalma bir yeşil perdem var. Aslında ben buraya bir yeşil perde takıp ışıkla kendimi farklı bir yere ışınlayabilirim, tamam mı? Ama yetersiz ışık kaynağım olduğundan dolayı, hatta yetersiz değil, ışık kaynağım olmadığından dolayı. Çünkü yetersiz diyebilmek için yani ışık kaynağınızın yetersiz olması lazım. Benim ışık kaynağım yok. Tek ışık kaynağım ne biliyor musun? Bilgisayarımın iki tane monitörü var benim. İkisinden Google Chrome'un ana sayfasını açıyorum ve beyaz şeyi yüzüme yansıtıyorum bak. Evet. Harika, harika ışık kaynağı. Evet, dur tamam. Neyse ben kardeşim ne anlatıyorsun sen? Olaya geç. Evet, geçiyorum. Oh. Ben 2-3 hafta önce psikiyatriye gitmiştim bildiğiniz üzere. Tekrar anlatmayacağım. Bilmeyen varsa şuraya tıklayıp izleyebilir olayı. Doktor bana demişti ki 2 hafta 15 gün sonra tekrar gel. Ama ben sürekli randevu almaya çalışıyorum ama randevu yok. O yüzden 3 hafta oldu bu arada. 15 gün dedi. 3 hafta oldu, ben gidemedim. Ben dün dedim ki bir gideyim. Hani randevum yok ama doktor beni Çünkü bana ilaç yazdı. Ben o ilacı devam mı edeceğim? Öbürünü mü kesecek? Ne yapacağımı bilmiyorum. Ya ilaçla ilgili bilgi almak için gidiyorum. Çünkü bana gel demiş, kontrol amaçlı. Ben hani şey dedim, gideyim, randevum yok ama 5 dakikada olsa içeri gireyim, hani doktor bana bir şey desin, ona göre devam edeyim diye. Her neyse ondan sonra tamam mı? Gittim dün. Oda 4 tane 3 tane şey var. Psikiyatrist odası var. Çaldım işte geçen sefer gittiğim o hanımefendinin odasını. Doktor hanımefendinin. Kitli. Diğerlerini çaldım, diğerleri de kitli. Hemen odaların dışında bir tane şey var. Danışma gibi bir yer var. İşte nokta nokta hanım nerede biliyor musunuz dedim. Kadın şöyle bir baktı baktı, kağıda baktı. O dedi istifa etti ya dedi. Dedim ne? Ne demek istifa etti? Kadın bana dedi ki 2 hafta sonra gel. Yani abi bir insan neye mi elini atsa taşa dönüşür? Neye mi elimi dokunsam tuzla buz olur? Psikiyatriste gidiyorum. Psikiyatristim istifa ediyor. Psikiyatristimin psikolojisini bozdum ve onu istifaya sürüklemişim gibi hissediyorum. Neyse, girişteki danışma bana bunu söyledi. Sonra dedi ki ama ya kesin bilgi değil, bir en alt kattaki danışmaya sorun dedi. Gittim oraya, işte nokta nokta hanım nerede? Şöyle baktı baktı baktı. Dedi ben onu istifa etti diye duydum ya dedi. Dedim ne diyorsun sen ya? <laughs> Bak sinirlerim bozuldu, bak dünden beri kendime gelemedim hala ya. Ondan sonra dedim ne diyorsun, dalga mı geçiyorsunuz siz benimle dedim. Beni çağırdı bu kadın, 2 hafta sonra gel dedi. 3 hafta oldu ben gelemedim. Ben ilaca başladım, ne yapacağım diyorum. Vallahi bilmiyorum yani diyor, bu hastanenin kapanma olasılığı da, bak doktor istifa etmiş, hastanenin kapanma olasılığı var diyor. Ulan hadi doktor istifa etti. Ulan hastaneyi niye kapattı? Yemin ederim ben gittim diye kapatmıyorlarsa şerefsizim. Yahu ne yapsam <laughs> taşa dönüşüyor. Elimi neye atsam vallahi kafayı yiyeceğim. Dünden beri çıldırıyorum ya, çıldırıyorum. Bu arada şeye çıktım ben. O kadın bilmediği için şey, üst kattaki psikiyatristlerin o giriş kısmındaki danışmaya tekrar çıktım. E dedim ne olacak? O dedi ki ne olacak? <laughs> Ben diyorum ki kardeşim bak ben ilaca başladım. Benim ya bu ilacı bırakmam ya da devam etmem. Yani elimde böyle bir bilgi yok. Ben nasıl devam edeceğim bu ilacı? Psikiyatri, psikoloji sonuç olarak önemli bir şey yani, anladın mı? Ya ben delirip kafama sıkıp intihar edersem ne olacak? Ondan sonra dedi işte nokta nokta hanım var dedi. Başka bir psikiyatrist varmış. Tamam dedim, ona gireyim bari de ona gösterteyim kendimi dedim. İşte odası şurada, girin falan dedi. Kapıyı çalıyorum, yok. Kapı kilitli. 10 dakika, 20 dakika, yarım saat bekledim. Gelen giden yok. Çıktım danışmanın oraya, dedim ben sizin yapacağınız hastanenin de, psikoloji servisinin de ta dedim. Çıktım gittim.
Anlatırken birazcık heyecanlanmışım. Tabii ki de öyle bir şey demedim ama o an böyle çok sinirlenmiştim. Anlatırken böyle diyesim gelmiş. O yüzden şey yapmayın. Doktorlara, herkese saygım sonsuz. Linç falan etmeyin. Ama sinirlenmişim, o yüzden öyle dedim. O kadar.
Yani eve geldim sonra randevu, zaten bak hastaneden randevu alan en azından hayatında bir kere almış insan beni anlar. Asla randevu alamıyorsunuz çünkü yer yok. Yer yok. Gittim randevu talebi açtım işte, olunca bana söyleyeceklermiş. Allah bilir ne zaman gelecek o da. Yani ben şu an 2 hafta Olarak bana verilen ilaçtan bir tane daha aldım. Kendi paramla. Onu kullanmaya devam edeceğim. Bozulan psikolojimden siz sorumlusunuz. Devlet sen sorumlusun. O hanım sen sorumlusun. Beni bırakıp istifa ettin. Vallahi dünden beri ben kafayı yedim ya. Hani olay benim psikolojimi çok etkiledi abi. Ya başka birinin başına gelmiş midir acaba böyle şeyler? Bir yere gidiyorsun, bir doktora gidiyorsun, doktor istifa ediyor. Doktor istifa ediyor, gittiğin hastane kapanacak deniyor. Yani neye, niye? Niye? Bilmiyorum. Bilmiyorum, ne yapacağım bilmiyorum. Neyse bunu da böyle <laughs> anlatayım dedim. Yine biraz boş yaptım. Özür dilerim. Öyle. Bu kadar.
Bu arada bilerek yapar gibi videoda su, çay falan içmişim, şimdi aklıma geldi. Oruç diye bir şey var. Ben oruç tutmuyorum ilaç kullandığım için. Birini sabah birini akşam kullanmam lazım. Birini iftarda kullan, diğerini sahurda kullan diyecek varsa yapmayın bak. Benim her ilacın bir zamanı var. Bunlar psikiyatri, psikolog,
Psikiyatri, psikiyatri, psikolog, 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 psikiyatri, psikiyatr, psikolog,
Psikopat mı? Psikopat. Meslek.
psikiyatri, psikiyatri, psikolog.
Ya ilaç bu ilaç. Ben zamanında içmek zorundayım. Bana bu açıklamayı bile yap. Neyse tamam.
Evet. Bu arada Amazon'dan, yurt dışından bir tane ışık söylemiştim. Umarım o gelirse. Kargo, lütfen kargomu getir. Onunla şey yapmayı planlıyorum. Arkaya koyup bu tarafı aydınlatmayı planlıyorum. O zaman bu nalet arka plandan kurtulacağız. Aslında bana çok batmıyor çünkü ben bunu her gün görüyorum ama her videoda böyle şeylerin olması birazcık irite edici olabilir. Neyse bunu da niye anlatıyorsam. Hadi gittim ben. Görüşürüz. Kanala abone olup videoyu beğen ya da beğenme. Siktir et. Hadi bay bay.
Bunlar psikiyatri, psikolog, ya ilaç bu ilaç.